Üçlü büyük dağın bir suyu. Bu balığım suya girdi. Bılık.
Blık.
Sonra bak bu kuşum da bu dağa geldi. Bak görüyor musun?
Kuşum.
Kuşum.
<laughs> Ay.
Kuşum da dağa geldi. Tilki mi bu? Ne bu? Tilki ya. Bu da buraya gelsin. Bak bu da çayırdan dağa atlıyor bak.
Bak bak bak.
Bak tık tık buraya gelsin. Bir tanesi hop dağıma atladı.
Oo.
Evet. Görüyorsun.
Evet diyor.
Yaşam alanımı görüyorsun hayvanlara.
Habitat.
Peki koleksiyonda kalıcı mı?
Kesinlikle kalıcı. Çok tatlı bir oyun.
Peki bu mu azul mu?
Böyle bir ses. <laughs> Güzel, ikisi de güzel. İkisinin yeri ayrı.
Bu mu Kaskadya mı?
Bu.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Nezih.
Ben İpek.
Bugün Harmonies.
Harmonies oynuyoruz.
Harmonies oynuyoruz. Oyunda ne yapıyoruz? Böyle bir burada bir yaşam alanı oluşturuyoruz. Bir soyut strateji. Bu tabii iki yüz var. Hemen göster. Onun öncesinde kurulum için ne yapıyoruz?
<laughs>
Şuradaki board'umuzu, bakın bu iki işte üç dört kişi oynamak için. Bu da böyle solo. Tabii solo oynamıyoruz. Bunu böyle ortaya koyuyoruz. Daha sonra oyuna kim başlıyor? En böyle güzel manzarayı gören başlıyor. Bu benim.
Nereden çıktı?
İşte seni gördüm ya.
<laughs> Sırf birinci olmak için söylediği yalanlar.
Evet. Bu da bu da bir. Bak bir, bir first player beni gösteriyor.
<laughs> Ha, o hepsi öyle mi duracak?
Çünkü her Evet.
Değişmeyecek çünkü.
Çünkü first player belirleniyor. Artık o hep. Sonra e, eşit sayıda oynuyor işte herkes öyle.
Tamam. Hı.
Sonra burada hayvan kartlarımız var.
Hı.
Bunları karıp beş tane açıyoruz.
Hı hı.
Herkese birer board veriyoruz. Bunun A yüzü var. Bu yüzü. Bir de arka yüzü var.
Hı hı. İstediğiniz tarafla oynayabilirsiniz.
Ee, evet. Sadece çok ufak bir değişiklik var zaten. Bu yüzü böyle biraz daha böyle bir geniş. Puanlamada böyle bir tık farklılıklar var. Şimdi burada da bunu kurmak için buradaki tüm malzemeleri torbaya koyuyoruz.
Hı.
Sonra buradan çekiyoruz. Burayı, burayı biraz böyle azul gibi.
Hı. Ben yapayım istersen sen anlat.
Burayı dolduruyoruz.
Şıkırdarabilirim biraz.
Şimdi burayı doldururken zaten kaç beş çeşit şey var. Buradan da görebilirsiniz. Bunun da hangi yüzüyle oynuyorsanız bunu hatırlatıcı şekilde böyle şeyler koyuyorsunuz. Şimdi sıra bize geldiğinde ne yapıyoruz?
Hı.
Önce buradaki beş alandan üçünü birden. Mesela ben diyelim ki bunu aldım. Bunu alıyoruz. Bunları istediğimiz yere koyuyoruz. Yani böyle buradan koyayım, buradan uzayayım falan gibi yok. Ben bunu buraya koyabilirim, bunu buraya koyabilirim, bunu buraya koyabilirim.
Hı. Gönlümüze göre.
Ee, bu duruma göre bunları üst üste koyabilirim.
Okey.
Oyunda hatırlamanız gereken tek şey hiçbir e, yapı diyeyim üçten fazla olmuyor.
Hı hı.
Üçüncü katta herkes duruyor.
Hı hı.
Şimdi puanlamalar çok basit oyunda.
Hı.
Bu hayvanlar geliyor bize, işte burada kalıyor. Bunlar biraz puan veriyor falan. Ama genel puanlama ve yapı burada hepsi yazıyor.
Hı hı.
Bunu teker teker üzerinden geçelim.
Tamam. Şimdi bu tarafa bakıyoruz çünkü biz bu taraftayız.
Şimdi bu odun. Bu odunu buraya koyarsam bak burada adam yazmış sıfır puan demiş. Ama bunun mesela üstüne çıkabilirsin. Bu da bir odun. Bu da sıfır puan.
Hı hı.
Ne zaman bu ağaçlardan puan alıyoruz? Bu en son yeşilli bir şey koyduğumuz zaman bundan puan alıyoruz.
Ağacın yeşil kısmı olmadan tek kütük olunca puan etmiyor anlaşılan.
Tek kütük puan ediyor. Yeşil açması gerekiyor.
Hı hı.
Yeşil burada, bunu yeşili böyle de koyabilirim. Burada bir puan demiş.
Tek bir yeşilse bir puan.
Bir odun üstüne bir yeşil koyunca üç puan.
Şöyle.
İki odun bir yeşil de yedi puan.
Şöyle.
Bu böyle.
Evet. Güzel.
Geldik ikinci kısma, dağlara. Dağlar ne demiş? Öncelikle dağlar tek başına puan etmiyor. Ben mesela bunu koydum, puan etmiyor. Bunun üzerine çıktım, sıfır puan.
Sıfır.
Bunun üzerine çıktım, dağ tek başına ne kadar yüksek olursa olsun puan olmuyor.
Nereden anladık? Altında zincir var. Zincir kırılmış.
Tabii sıra dağı istiyor. Sıra dağlarda şöyle, mesela ben şöyle koydum.
Vereyim.
Bak kaç puan şu an? bir, bir daha iki puan.
Bunu da ekleyelim. İkilik daha.
bir, bir, üç daha ne oldu? beş puan oldu.
Evet.
<laughs> Peki.
Ben dur, gri arıyordum pardon.
Tabii tabii.
Bir de üçlük daha koydum.
Tabii üçlükte yedi puan.
Yedi puan.
yedi şöyle. Peki mesela buraya, buraya koydum.
Dağlar kolay. O sıfır.
Sadece buraya puan. Bu tek başına kısa bir dağ kaldı.
Doğru.
Puan alamıyoruz.
Doğru.
Geldik çayırlara. Çayırlar sarı. Çayırlar diyor ki bunlar tek başına puan etmiyor diyor.
Hı.
Ama bu zincirde diyor ki bunları ayrı ayrı gruplar.
Örnek.
Yani bu dağları kaldıralım.
Hı hı.
Bu tek başına sıfır puan.
Hı hı.
Bu beş puan.
Beş puan.
Bu da beş puan. Bu da beş puan. Sadece grupları.
Ha.
Ama bunları mesela şöyle ayırdın.
Beş beş on.
beş, beş, on puan. Bu çayırların puanlaması böyle.
Tamam. Çok uzatmanın alemi yok çayırları.
Geldik. Geldik binalara. Binalar şu kiremit yapılar.
Hı.
Bina yapabilmek için önce bunun altında bir şey olması lazım. Bunun altında ne olabilir? Bu da şurada görünüyor.
Gri, pembe, kahve.
Ya aynısından olacak, ya dağ olacak, ya da odun olacak. Yani binaları sağlam yere yapıyorsun. Çayırın üzerine bina olmaz.
Hı.
Otun üzerine bina olmaz. Su, suyu zaten üzerinde olmaz.
<laughs>
Binaların puanlaması da şöyle. Ben bunu koydum. Bu bir bina.
Hı.
Bakıyorsun, eğer etrafında iki farklı renk varsa ya da bir şey yoksa puan yok.
Sıfır puan.
Ve en az üç farklı renk olması lazım. Yani bu şekilde böyle bir puanımız oldu.
On puan. Şu an beş puan etti.
Şu an beş puan. Her bir bina beş puan veriyor ama etrafında üç tane farklı şey olması lazım.
Şuraya da koyalım bir tane bina.
Buraya da koyalım bir tane. Ama şu an bu bina değil.
Bir dakika. Hemen yaptım.
Heh, şimdi bina oldu.
Şu an sayılıyor mu bu?
Hem bu beş puan çünkü bir, iki, üç, dört tane farklı yer var. Bu da sayılıyor.
Doğru.
bir, iki, üç tane farklı. Buradaki on puan.
Yani kendi rengi bile sayılıyor.
Evet. Son olarak sularımız var.
Tamam.
Şimdi bu yüzde sular nasıl puan veriyor? Sadece en uzun suyu puanlıyoruz.
Ben sana su çıkarayım biraz.
Böyle. Ne kadar uzun olursa o kadar çok puan. Şu üç burada yazıyor zaten. üç, beş puan demiş.
Bu kıvrımlı kıvrımlı gidebilir değil mi?
İşte dört, sekiz puan demiş. Tabii böyle buradan böyle gidebiliriz. Ama mesela şöyle bir şey oldu.
Ha, bu da sayıyordu.
Diyelim ki burada dört tane var. Burada geldim geldim. Birleştiremedim. Ne yapacağız?
Ha.
Sadece en uzunu sayacağız.
Ha.
dört buradan sekiz puan almış.
Okey.
Ama bunu mesela buraya koysaydın tabii. Burada kaç? yedi tane var. yedi, on beş artı da on dokuz puan gidiyor.
Oo, çok iyi.
Şimdi bir de bunun farklı puanlaması var. Arka yüzü.
Hmm, şurada.
Arka yüzünü çevirdik. Şimdi burada biraz olaylar farklı. Sadece arka yüzde biraz daha geniş bir alan.
Aa, evet.
Su puanlaması farklı bunun. Nasıl farklı? Burada adacıklar oluşturuyoruz. Adacıklar. Mesela şöyle böleyim.
Hı.
Böldüm. Şu an kaça böldüm haritayı? Hatta hadi şöyle böldüm.
Al biraz daha. Lazım olursa.
Bak. Burada diyor ki her bölündüğü alan başına beş puan al diyor. Yani şurası böyle tek başına bir adacık oldu.
Hmm.
beş. Buradaki beş. Burada beş. Burada beş. Burası yirmi puanlık bir şey.
Helal be. Güzel oldu.
Şöyle olsa
İki ayrı bölme olduğu için beş beş on.
yok bak burası var, burası var, burası var.
Diyecektim, orayı kaçırmışım. üç oldu.
Ya ama şöyle olsa peki kaç?
Tamam. bir bile değil. Böyle sayılıyor mu? Bölünmemiş ki.
Tek tek alan.
E, fix beş veriyor mu yani bu?
Fix beş veriyor herhalde öyle. Çok güzel bir soru. Bunu yorumlarda görüşürüz. Evet. Şimdi bu alandan başlayalım.
<laughs>
Başlamak için bunların hepsini arka tarafa oynayalım.
Arka tarafını oynuyoruz.
Geniş geniş oynayalım.
Tamam.
Bunlar da zaten hayvanları temsil edecek. Bunları atıyoruz. Daha tabii gelişmiş versiyonda da şunlar var. Bu arkası beyaz olan hayvancıklar.
Hı.
Bunlar oyun başında e, böyle karıyorsun. İki tane veriliyor. Bakıyorsun işte ne yapacağım diye. Bunlar da farklı böyle skorlamalar veriyor sana. Oyunun başında böyle bir, bir varyant. Bunları attık.
Bak burada not yazmış. Hiç bölmeseniz bile bir tane adanız olur diyor.
Evet, beş puan kafadan var.
Kafadan beş puanla başlatıyor ya. Böyle de generous bir oyun.
Şimdi bunu böyle çevirdik. Oyun ne zaman bitiyor peki?
Şunları doldurayım ben yine.
Oyun ne zaman bitiyor?
Ne zaman bitiyor? İki tane kare kalınca birinde boşluk.
Birinde iki ya da daha az ya da torbadan şey kalmayınca, parça kalmayınca da bitiyor.
O, o biraz zor.
Genelde tabii bu bitiyor. Yani herkes üst üste koyarsa falan herhalde bitiyor.
Evet.
Öyle. Şimdi first player demiştim. Ben manzara olarak seni gördüm demiştim.
Tamam peki, hadi bakalım.
Ee, bir düşünelim bakalım.
Koyuyorum bunları. Düşün bakalım.
Açılan kartlarımız. Burada bir yaban domuzu var. Kertenkele var.
Bak beş dakikada anlatıldı hakikaten. Böyle kolay, temiz, tatlı oyunları seviyoruz.
Bak kuşlar.
Temiz tatlı oyunlar.
<laughs> Evet.
Evet. Ben
Bunları tamamlamamız gerektiğini pek anlatmadım.
evet, onu pek anlatmadım. Sıra bize geldiğinde buradan bir tane seçiyoruz dedim. Şimdi seçiyoruz. Ben biliyorsun kural yüklemesi yapmayı sevmiyorum.
Dört tane kart tutabiliyoruz.
O seni sen seviyorsun.
Evet. O yüzden beş dakika sürmüş. Ben anlatsam on dakika anlatırdım.
Sen baksan yarım saati var bunun.
<laughs> Turda bize gelince bir tane alıyorsun.
Bak kuşlar falan böyle bir şeyler. Yine işte duramıyor. Ben alıyorum. Sen anlata dur.
Bir tane kart alıyorsun. Ben sen alırken özet geçiyorum.
Özet geç. Ben bunu buraya koydum. Bak random.
İstersen de bir kart alabiliyorsun. Kartlarımızın limiti dört. Bakın burada patiler var. Pıtı pıtı pıtı.
Buraya koydum. Bunu da buraya koydum. Sonra bakıyorum. İstersem bir tane kart alıyorum. Kart alır almaz dört tane kart yerimiz var.
Heh.
Bunları hemen unutmadan, bu ne sen de balık. Bu balıkları böyle buraya tık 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 koyuyorum.
Aa, kurbağa çıktı.
Eğer bunu yaptığımda, ama bunun birebir aynısını yapmam lazım. Mesela burada üç tane dağ, bir tane su yan yana koymuş.
Hı hı. Evet.
Bunun oryantasyonu değişebilir tabii. Bunu böyle de olabilir, böyle de olabilir.
Hı hı.
Bunu yaptığım an buradaki tık bir tane balığım suya giriyor.
Hı.
Dağın yanında su istiyormuş bu balık.
Hmm. Balığa habitat hazırladım.
Hemen üç puan alıyoruz. İşte bir daha koyunca altı puan alıyoruz. Tabii bunlar oyun sonunda kümülatif değil. En yüksekteki puanı alıyoruz.
Hı.
Bunları koydum.
Tamam, ben şu, bu ne kertenkele mi? Bunu alacağım. Bir de şunları alacağım.
Önce tabii onu alıyoruz. Oyun sırası böyle yani.
Tabii tabii. Şöyle yapalım hadi. Şunlarımı da koyayım da hazırlanayım.
Hemen koyacaksın. Hmm. Hiç fena, hiç fena değil. Peki ben şunları tabii bunları aldım.
Aa.
Şu kuşumu da alayım. Kuşum.
Hmm.
Sonra bunu daha tabii buraya koyacağız. Bunları da şöyle hmm, bilemedim lan şu an.
Buraya yalnız kart hemen açılıyor.
Hemen açılıyor. Her şey hemen oluyor.
Evet.
Evet, bunu böyle yaptım.
Yeni kart da aldın ha?
Tabii.
Hmm, seni seni.
Bunların tabii hemen kuşlarımı koyayım buraya. on bir, beş.
Evet.
Evet.
Ben şunu alsam mı? Alayım. Şöyle. Şöyle.
Kart alıyor musun peki?
Şöyle. Şöyle. Ee, kart almak isterim. Ee, bir dakika. Şunu alayım hadi. Benzer işler.
Hmm.
bir, iki, üç. Şimdi ben şunu yaptım. Pık pık pık. Uşt. Bir tane yaptım. Bu şu an beş puan. Bir daha yaparsam on puan olacak.
Tabii.
Bir daha yaparsam on altı puan olacakmış. Yani hepsini birden almıyorum. Toplamı değil.
Tabii.
Açtığın noktaya kadar.
Ben şunu aldım. Şunu. Dağları aldım. Bunu bir tane buraya koydum. Bir tane buraya koydum. Bunu da şuraya koyayım. Ben ne yaptım peki? Üçlü büyük dağın bir suyu. Bu balığım suya girdi. Blık.
Bluk.
Sonra bak bu kuşum da bu dağa geldi. Bak görüyor musun?
Kuşum.
Kuşum.
<laughs> Ay.
Kuşum da dağa geldi. Evet.
Ben şunu alacağım.
Bir de şu taraftan koydum. Bakın şimdi de bu taraftan yaptım. Aynı şeyi bir şeylere saydırabiliyorum.
Ne kadar güzel oynuyorsun.
<laughs> Sarıları saydırdım yani.
Evet. Sıraları saydırdım.
Şimdi bu yeşille kütüğü yok. Mal mal koyacağız. Yer kaplayacağız ve bir puan olacak.
Mal mal koy. Mal mal koy. Hmm.
Peki başka ne yapacağız?
Sen onu koy. Kart alıyor mu almıyor mu?
Yok, almıyorum ben kart.
Peki. Ben şöyle yapıyorum. Şunu aldım. Tamam. Şunları aldım. Bunları alırken böyle biraz elim ayağım titriyor bak heyecandan.
Ha.
Bak şimdi bir dakika.
Olsun, ben yine de kendi turumu düşüneyim.
Bunu, bunu koydum. Çayırlarım. Çayırlarım.
<laughs>
Bunu e, şöyle yaptım. Bunu da buraya koydum. Bunu da böyle sıra gidelim madem ya. Ya da şöyle gidelim.
Aa.
Böyle gidelim. Bunu aldım. Bu koalam geldi. Bak koalam.
Hmm, pek tatlı.
Koalalarım önce şöyle şuraya geldi koalalarım.
Çizimler çok tatlı.
Sonra bakıyoruz. Bak ağaçtan ağaca zıplamış.
Zaten var.
Pıt.
Vay vay vay.
Koalam geldi.
Seni çakal seni.
Koalam geldi. Evet.
Ha, ben o zaman pembe var orada. Hiç hoş değil. Şunu alacağım. Aa, kız bunun aynısını kullanamıyoruz ki. Yanlış almışım ben.
Ee,
Zor bir şey almışım. Onu oraya koymayayım. Zaten orayı kullanamıyormuş.
işte.
Tüh, yanlış plan yapmışım. O zaman ben kart alayım. <laughs> Madem öyle.
Ben şunu alıyorum. Bunları aldım. Şu tavşanımı aldım. Tavşanım. Tavşanımı aldım. Şöyle biraz.
Ben de kurbağa aldım. Bir önceki el.
Tavşanımı aldım.
Ne zormuş kurbağa ya.
Tavşanım şöyle. Şöyle geldi.
Kurbağa feci.
Tavşanın puanları da bak zıp zıp. Şimdi tavşan ne istiyor?
Zıp zıp.
Şu odunu attım buraya. Üstüne bir bina yaptım. Bir tane de dağ. Dağı da, aa, dağı da buraya koydum. Bak. Üçlü dağ. Bak. Dağıma kuşum geldi.
Hı.
Kuşum tabi buradan geliyor.
Kuşum.
Tık. Bunu tamamladım. Tamamlayınca böyle yanınıza koyun demiş. Bir slotum daha açıldı şu an.
Hı, dört tane tutabiliyorsun.
Şimdi bir dakika.
Şimdi ha, kart alıyor musun?
Tavşanım atlıyor. Az önce aldım zaten.
Tavşanım atlıyor.
Tavşanım bak tık tık tık.
Doğru.
Buradan tavşanım da atladı buraya.
Atladı mı?
Damdan dama atlıyor tavşanım.
Benim de kurbağam yapılı gelmiş. Bak.
Ha, ne kadar güzel.
Onu öyle koyayım.
Aldın mı sen?
Yok, ben de almadım. Ben şu an alıyorum.
Oo.
Ee, ben şurada şunu tamamlamak isterim. O da şu çok iyi. Şöyle koyabiliyorum direkt. Şöyle. Bunu da böyle koyarım. Burayı da tamamlamış oldum. Şu. Sarı sarı bir bina. Ve bu bitti.
Hmm.
on altı puan cepte.
Şimdi ben şunları alıyor musun?
Kart alıyor muyum bakayım.
Bak bakalım.
E şunu alayım. Bunları yapamamak bir sıkıntı yaratmıyor.
Bir sıkıntı yaratmıyor.
Ha, aynen. Bir sıkıntı yaratmıyor.
Açtım.
Hep küçük şeyler aldım.
Oo. Şimdi bir suyu bak.
Suyu buraya koydum. Suyu buraya koydum. Bu dağın yanında balıklarım atladı.
Şurada yapalım.
Suya atladı buraya. Tık tık tık.
Oo, dağlar çok iyi sende.
Bak şimdi. Bir, bir dağım daha var. Bu dağı şş, nereye koyabilirim? Ha bak bunu da buraya koyayım. Buraya da bu tilki mi bu? Ne bu? Tilki ya. Bu da buraya gelsin. Bak bu da çayırdan dağa atlıyor bak.
Bak bak bak.
Bak tık tık buraya gelsin. Bir tanesi hop dağıma atladı.
Oo.
Evet. Görüyorsun.
Evet diyor.
Yaşam alanımı görüyorsun hayvanlara.
Habitat.
Hayvanlara sunduğum neler sunuyorum.
Evet.
Sen orada binalar var.
Benimki binaların arasında çayırlar.
Dağlar, suyum var. Evet.
Valla ben şu dağları alacağım.
Hmm.
Şuradan bir yaptım. Bir de e, şöyle yapalım. Pıt pıt.
Hmm.
Evet.
Şimdi.
Hı. Kart falan da almıyorum.
Bir dakika. Bir dakika. Hmm. Sular. Sularla neler yapabilirim başka diye düşünüyorum. Ha, şunu, şunu ben bir alayım bir. Şöyle yapacağım. Suları şöyle şunları bir koyacağım şuraya. Şuraya. Tabii bu çayırı çayırı nereye koyayım?
Hmm.
Çayırı nereye koyayım? Şöyle koydum. Bak ne oldu? Balığım suya atladı.
<laughs>
Bu, bunu tamamladık. Bunu böyle koydum ki en yüksek görünsün.
Vay vay vay.
Peki kart alıyor muyum? Bakıyoruz.
Balığın suya atladı. Çok iyi.
Kart alıyor muyum? Alayım. Şu örde ben sulardan tabii. Bak ördek. Ördeğim geldi.
Şunu açalım.
Duruyor.
Duruyor.
Geldi. Daha suya atlamadı.
Küplerini koy.
Ördeklerimi koyuyorum.
Hı.
Koydum. Ördeklerimi koydum.
Peki.
Ördek iki puan veriyor. Biraz tırt.
Tırtma.
Sende mi sıra?
Ben de. Ben şuraya alacağım. Bir şöyle, bir şöyle, bir tane de böyle yapalım.
Hmm. Hmm. Şimdi. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Allah böldük bir şeyler yaptık ama sulardan hmm.
<laughs>
Şu ördeklere bir, bir muamele çekmek icap ediyor. <laughs> Ördeklere bir muamele.
İlginç bir kafa.
Şimdi suyumu şuraya koyayım. Suyumu. Bu zaten şu ördeğim geldi. Buradan damdan suya atladı ördeğim. Bu dağımı dağımı da şuraya koyayım.
<laughs> Dağ mı?
Odunumu nereye koyayım? Odunum.
Odunu.
Odunumu da şuraya salayım şöyle. Tık. Evet.
Ben şunları alayım. Bir daha şöyle, bir yeşil, bir mavi. Ee, bu yeşil de şunu yaptı.
Hı.
Pıt. Aslında bunu da yaptı değil mi? İkisini birden.
Evet.
Vay.
Senin e, böceklerin konuyor çayırlara.
E, çok iyi.
Evet.
Evet.
Çok güzel.
Uç uç böceği.
Çok güzel. Çok güzel konmuş.
<laughs>
Ben şunları alıyorum. Şimdi bir şuraya koydum bir tanesini. Bak burada çayırdan dağıma atlayan bir tilki geldi buradan. Aa yok lan.
<laughs> Atlayamamış.
Atlayamamış o. Atlayamamış. Atlayamamış. Kafam karıştı orada. Şöyle.
Kafam.
Ha, şş. At, o zaten nasıl olacak lan o? Yanlış koymuşum ya.
Bakayım. Ben de yaptım vallahi. Şunu boşuna almışım.
Neyse. Peki bir dakika. Koalam.
Kız senin yerlerin bitiyor. Raşlama oyunu.
Koalamı koydum buraya. Bak daldan dala atladı koalam.
Daldan dala.
Koalam atladı buradan.
Peki.
Ee, bu yani.
Bu mu?
Budur.
Ben şunu alacağım ya. Şöyle. Bir ağaç yaptım. Bir de dağ.
Of. Şimdi. Hı hı. Nasıl olacak bu iş? Hmm. İki daha.
Hmm.
Hmm. Şunu, şunu alabilirim. Şunu aldım şöyle. Daha buraya koydum.
Bu ne?
Oğlum yine mi yapamadım bak. Hocam dur dur şuraya değil.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Şuraya koydum.
Hı, dikeyden oldu evet.
Heh, şunu. Şu tilkiyi atlatamadım ya.
Ama or- ha evet oradaymış.
Buraya atladı.
Peki bir şey ağaç yaparsın bir yere işte.
Bunları, bu kütükleri zaten nereye koyacağım? Ama nereye?
Gönlüne göre.
Hiç ağaçlık bir şeyim yok. Ha, zaten ben dörtten fazla alamıyorum.
Ağaç kendi de puan.
Mecbur bunlarla takılacağım.
Tabii. Tabii.
O zaman şu şuraya, ha, buradan belki dağ koyarım.
Oraya başka bir şey yaparsın belki ama.
Şöyle şu köşeye koyayım ya.
<laughs>
Köşeye odunlarımı koydum köşeye, evet.
Peki ben düşüneyim.
Şimdi ben bir tane bir yere bir koysam oyun bitiyor.
Ya e sen koyarsın mutlaka.
Belki dağ çıkarsa üste çıkarım.
Aa.
Ona bakacağız.
Aa. Bir tane ağaç mı koysam? Şu aslında direkt yedi puan bak.
Evet.
Çok iyi gelmiş o.
Çok iyi gelmiş.
Diğerleri her an aniden yarıda kalabilir. Bu riski almak istemem.
Hadi bakalım.
Ya da ya da.
Düşün bakalım.
Evet, ya da burayı ikiye bölebilirim. Mavi ile. Mavi ile. Daha gelmemiş. Tamam, ben direkt ağaç alıyorum. Riske atmıyorum. Burada bir ağaç. Al sana bir ağaç.
Hmm.
Aa, dağ geldi, ağaç geldi.
Şimdi bitirmek istiyor muyum oyunu? Önce ona bakıyorum.
Bilmiyorum ki.
Ee, bilmiyorum ki.
<laughs>
Valla şunu ben alacağım ben. Şunu şöyle.
Hmm. Nasıl yapacaksın?
Yok.
Sanki bitiyor gene de ya.
Şöyle yapıyorum. Şu dağı koydum buraya. Ee, bunu zaten üçüncü kat.
Onu onun üstüne.
Bunu mecbur buraya koydum.
Mecbur bitiyor.
Aynen. Mecbur bitiyor.
Tüh, o kahverengi yerine başka bir şey geleymiş.
Mecbur. Tüh.
Yo, ne gelse olmuyormuş be.
Evet, evet. Şimdi ben yaptım. First player ben olduğum için.
Ben bir daha.
Sen son.
Son turum.
Eşit sayıda hamleler yapıyoruz.
Hmm.
Son.
Evet. Aa, o zaman beş puanla burayı bölebilirim.
Artık bilmiyorum.
Evet. Sarı da koyarsam şuradan da sekizden on ikiye çıkarım. E, o iyiymiş. Bunu alalım. Hem şurayı böldüm.
Hı.
Hem şunu koydum. Şunu açtım. Şöyle şuradan.
Hı.
Bunu da bu bina olmuyor değil mi tek kat?
Olmuyor.
Mal gibi bir şey. Ee, bina için altına ne koyuluyordu? Koyuluyordu.
Dağ, odun, kendi.
Gri pembe kahve. Gri pembe kahve. Hiç öyle bir şey yok.
Hiç bak ben nasıl tematik oynuyorum. Dağ diyorum, odun diyorum.
<laughs>
Renklerle oynuyor.
Ee, bir dakika, şurada eksik olan var mı? Bunun etrafında yok. Bunun etrafında olmuş üç.
Neye bakıyorsun şu an?
Hani bir şeyin etrafında eksikse onu oraya koyayım diye de.
Koy da oynayalım hadi.
Hadi bakalım. Oldu, böyle koydum.
Evet, bitti.
Puanlama.
Şimdi çok güzel bir puan sheet'imiz var. Sheet. Burada görüyorsunuz.
Puan defteri.
Ne yazdım? İ yazdım.
Puanlama kağıdı.
İpek Hanım. Şimdi bakıyoruz. Yeşilleri puanladı. Yeşiller. Önce bunlara bakıyoruz.
Yeşil habitat.
Şimdi bir, iki bunlar birinci kat. iki.
Hı.
Ee, neymiş?
İki katlılar üç, üç katlılar yedi puan.
Yani yedi, on, on üç, on dört, on beş puan.
yedi, on üç, on dört, on beş. Güzel. Benim iki tane üçlüm var. yedi, yedi, on dört.
Hmm.
Şurada üç var. on dört, üç daha. on yedi, on sekiz, on dokuz.
Bak sen on dokuz. Evet. Ormanlarımızı puanladık. Şimdi dağlarımıza bakalım.
Tamam.
Dağlar sıra zaten bu bak tek başına bunu puanlamıyoruz.
Of, senin dağın çok. O, olmadı.
Buna bakıyoruz. yedi, yedi daha on dört. Bu üç daha on yedi.
üç.
Bu da on sekiz.
Bir daha on sekiz.
Çok da senin ormanların kadar değil yani.
Bir puan fark var. Şey, benim dağlarım az. yedi ve üç. on puan.
on. Evet. Çayırlar gördüğünüz gibi iki tane farklı alanda var. on.
Benim de on. Şuraya bir tane daha koysam gene olmazdı.
Gene on. Evet.
Şuraya koysam olurdu.
Koysaydım mı koysaydım olmadı. Şimdi ben binaları mal gibi şu köşeye koymuşum.
Saydım.
O yüzden hiçbir şey yapamıyoruz burada.
Çok hoş. Çok güzel. Aa, çok güzel oynamışsın. Çok sevdim.
Sen bakalım ne kadar güzel oynamışsın.
Benim şuradaki binamın etrafında üç farklı renk var.
Güzel. beş puan.
Buradaki binamın etrafında da üç farklı renk var.
Çok güzel. Etti mi on?
on. Buradaki binamda yok.
Yok. on puan veriyoruz sana.
on puan. Aa, bu bina değil.
Şimdi sular, seller.
Aa, bu.
Sularımıza bakıyoruz. Ben şurayı böldüm.
Kaça ayırdım? bir, iki, üç.
Burayı böldüm. Bir de burayı böldüm. on beş.
Ha, bir, iki, üç. Benim de. bir, iki, üç.
Çok güzel.
Ortası.
Sen de on beş. Evet. Burada bir e, ağırlık gösteremedik.
Hı hı.
Puanlara bakalım. Benim şuradan şunları tamamlamıştım. O en yüksekleri sayıyoruz. on altı, on bir daha yirmi yedi.
Hı hı. Hı hı.
Sonra iki daha yirmi dokuz. altı daha otuz beş.
altı daha otuz beş.
beş daha kırk.
dokuz daha kırk dokuz.
kırk dokuz. Bunları böyle tek tek alalım. Bunu kırk dokuz yazıyoruz. Evet.
Benimkine bakalım. on altı var. on iki var. yirmi sekiz.
Hı.
iki var.
otuz.
otuz.
İyi.
Tırt.
Çok şükür otuz.
Tırt. <laughs>
Bakalım. Toplayalım. İpek adamı toplayalım. Şurası otuz. on beş daha kırk beş.
kırk beş, elli beş, altmış dört.
on dokuz daha. Buraya bunu yazdık. Yani senin puanın toplam doksan dört. Bana bakalım.
Abo.
O on beş, on beş, otuz, on daha kırk, on sekiz daha elli sekiz, kırk dokuz daha.
elli sekiz, on. <laughs> Abo. kırk yapar.
Ya evet arkadaşlar elli sekiz kırk dokuz daha kaç yapar?
<laughs>
Lütfen yorumlarda yazın.
Ee, yüz yedi mi? Salladım şu an.
Salladın. Şimdi bunu böyle yaparız. elli doksan, dokuz sekiz daha on yedi, yüz yedi.
Hmm. <laughs>
Evet, kameralar karşısında da en iyi habitata sahip olan oyuncu benim.
Evet.
Dünyama hoş geldiniz.
Ama o kadar hızlı bir oyun ki isterseniz best of three <laughs> yapabilirsiniz.
Tabii ya, turnuvaya çok müsait.
Yani. Evet.
Bilmiyorum, bunun turnuvası yapılıyor herhalde.
Evet. Çok güzel. Tavsiye ediyoruz.
Evet, e, ister turnuvaya katılmak isteyen Da Vinci Board Game'e katılabilir.
Çok hızlı, küçük.
Oyunu almak isteyen kutu oyunu al nokta com'dan alabilir.
Evet. Artwork çok tatlı. Kutusu minnak. Bir kare. Taşınılabilir. Ve böyle güzel bir iç dizaynı da var. Bakın. Burada kurbağalar yüzüyor.
Aç bakalım.
Aa, poşet.
Aa!
Ya. Bir de burada ekstra kartlar var. Biz bunları daha katmadık. Daha ne? Aha, kapak aslanı. <laughs> Bunu ilk defa gördüm bu kartı.
Evet. Gördüğünüz gibi yenilmesine rağmen kapak aslını görünce
Mutluluğunu koruyabiliyor. Aha, Lucy. Panter mi bu?
sonra bir sonraki videoda görüşelim. Peki koleksiyonda kalıcı mı?
Kesinlikle kalıcı. Çok tatlı bir oyun.
Peki bu mu Azul mu?
<laughs> Böyle bir ses. <laughs> Güzel. İkisi de güzel. İkisinin yeri ayrı.
Bu mu Kaskadya mı?
Bu.
O zaman görüşmek üzere.